Bir yan yana durur musunuz?
Çok yanlış tarifler.
He?
Aşırı yanlış tarifler.
Aşırı yanlış tarifler mi?
Ya gel, niye?
Ben o kadar kilolu değilim ki.
Oy.
Tahmin yaptım ya.
Şimdi 1.75 boy deyince kabul ediyorsunuz da.
Tahmin ettim belki de.
Ama alakası yok hadi canım kilomla.
Evet, aynen öyle.
Bir tartı getirir
Yani sizce?
Ya bir tartıyı getirin var.
misiniz lütfen?
Gerçekten ben de merak ettim. Senin boyun kaç ki, kilon ne kadar ki? Tahminler tutmadı mı? <laughs>
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Yok, dalga geçmiyorum. Tahminler tutup tutmadı. Siz öyle deyince. Belki daha zayıf olabilir.
Tahmininizle alakası yok.
Biraz mikrofonları açalım değil mi? Ha.
Esra tahmini bir kere alakası yok. Beni tarif etmenizi böyle beklemezdim açıkçası.
Ya kim?
Ay Sabiha nasıl bir ego ya?
Ya bu kadar insan sert olamaz ya.
Hayır, hayır. Başka bir şey söyleyebilirdi.
Tahmin edebilir.
Ben o zaman kendim olarak düşünebilirdi.
Şöyle söyleyeyim o zaman. Başka türlü söyleyeyim. Boyunuz 1.70, kilonuz 50.
Yani daha iyi, aynen.
Tamam.
Ay neden bu kadınlar kilo konusunda bu...
Daha iyi. Çünkü doğru.
Bana soru, ben de 90 kiloyum. Bak görüyorsun şişman.
İbrahim, bak şimdi koca olaydan nereye takıldı
Şimdi
Tabii bak
kaldı?
yok ama ben bir şey söyleyeceğim.
takıldı kaldı.
Bu zamana kadar hep nelerden ağladığını biliyor.
Söyle.
Kimse cesaret edip çıkamamıştı. Savaş'ı o konuda tebrik ediyorum.
Bak görüyor, tebrik ederim.
İlk dakikadan çıktı ve sana hiçbir şey söylemeden geldi buraya.
Evet aynen. Tabii.
Vallahi bravo.
Bence geri tepme.
Görüyorsun.
Bak hiç kimse böyle cesaret edememişti. Etti adam 65 kilo diye adama etmediğini bırakmadım burada.
Evet, cesaret konularında sıkıntılıydım. Öyle mi Esra?
Ya vallahi ya.
65 kilo ile 50 kilonun arasında çok fark var. Tam 50'den biraz daha fazla olabilirim.
Ta 15 kilo var ya, bayağı da var ya arasında.
Bu erkeklere bir şey söyletmeyeceksin, hep eline yüzüne bulaş.
Bir de ben böyle talip olmasını da beklemezdim. O ne orada oturuyor, oradan sonra beni kaldırıyor falan. Elinde bir çiçek bile yok.
Nasıl olmanı isterdin?
Aa, elinde bir çiçek bile yok.
Çiçek. Ya ben size bir şey söyleyeyim. Ha, buyurun bak çiçek size. Kurumuş bir çiçek. Pekala benim bir sorum var. Ben bu çiçek olayını gerçekten çok, çok kızıyorum. Neden? Mesela abi siz çiçekle geldiğiniz kabul, karşıdaki insanı kabul etmese gerçekten ben ondan çok rahatsız olurum yani gerçekten.
Bayan olmadığınız için anlamıyor olabilir misiniz?
Yok hayır, ben romantik ama pekala ben çiçeği getirdim size verdim, siz hayır dediniz.
Romantik değil misiniz?
O zaman ne olacak?
Ben diyor çiçek getirdim, hayır diyecek.
Yani
Sen bu arada buna da çık bakayım.
Evet, görmek istiyoruz.
Gel çık.
Ama 70 dolar.
Ayakkabıyla çık.
Bir Esra Hanım.
Ayakkabıyla otur, bir şey olmaz. Otur ayakkabıyla otur.
Dur şimdi. Çıkar.
Esra Hanım. Ben bir şey söyleyeceğim tartılmadan önce.
Söyle.
Söyle.
Savaş Bey 60-65 arası olduğunu neye göre karar verdiniz?
Ya şimdi boy.
Kilosunu 54 kilo.
Bir dakika Sabiha Hanım. Bakın şuradan bir
Çık çık.
Sabiha Hanım 54
bakınca
Çık şuraya otur.
kilo.
53 kilo.
Vay be, tahminler tuttu.
Aa, bir şey söyleyeceğim, 53 kilo filan.
Kilo almış, kilo almış. 55.
Yalnız Sabiha senin boyun kaç kız? Küçüldü bir anda.
Ya, ayakkabıları var ya, büyük gösteriyor.
Evet.
Ayakkabı 5 santimde ayakkabı olsa.
Ben mi çıkayım? Ben çıkayım.
Ben kaç kiloyum pekala, siz tahmin edin.
Çıkarım. Ay çekme.
Oo, 90.
<laughs> Ay kız 62 kilo olmuş.
62.
62 kiloyum.
Ben çıkayım.
Hiç göster.
Vallahi.
Bir de ben çıkayım bakayım kaç kilo.
Bir saniye, ben daha yeni doğum yaptım. Ya benim bahanem var. Yani bu durumda 61 kiloyum. Tamam, daha devam. 80 kilodan düştüm söylemesi ayıp hanımefendiler.
Pekala sizce ben kaç kiloyum?
Yakından tanıyor musun?
Yakından tanımak isterim ama birkaç sorum ve şartlarım olacak.
Tabii buyurun.
Nedir onlar?
Buradan mı olacak yoksa?
Onları yok dışarıda.
Asla ilk buluşmada pizza ısmarlama. Tamam mı?
Onu asla zaten tövbe edeyim Esra Hanım.
Ben zaten pizza yemiyorum hiç.
Okey, şartlarını söyle.
Yok burada değil Esra Hanım.
Tamam.
Burada değil. Baş başa konuşacaksın. Sizi kafeye gönderiyorum o zaman.
Esra Hanım, ben tek bir şey söylemek istiyorum.
Söyle Bahar.
Ay lütfen ben sende konuşmuyorum, sen de benimle konuşmayacaksın.
Pekala ben bir yorum almak istiyorum
Seninle ilgili değil,
Lütfen.
ya.
Tamam hayır istemiyorum.
Savaş Bey'le ilgili konuşacağım.
Bu
Ben de senin talibin geldiği zaman konuşturmuyorsunuz.
Seninle ilgili değil, Savaş Bey'le ilgili konuşacağım.
Pekala ben bir şey söylemek istiyorum.
İstemiyorum.
Savaş Bey bana talip gelmişti, hatırlatırım.
Olabilir, olabilir.
Savaş Bey'le ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Çok istiyorsanız almış olsaydınız o zaman.
Ben bir şey söyleyebilirim. İki kişi de yorum almak istiyorum. Bir Bahar Hanım, diğerisi de Serkan.
Tamam, gördüğünüz gibi Sabiha Hanım benden de istiyor. Şimdi Esra Hanım o kadar...
O zaman buyurun.
Ya yorumlar ama herkes yorum yapabilir.
Mikrofonsuz.
Ben kendisine yorum yapmıyorum ve gelen talibine de bir gün yorum yapmak istedim.
Herkesin yorum yapma hakkına sahiptir bence. Herkese yapabilir yani.
İstemediği için de ben yorum yapmadım. Burada da çok büyük tepki vermişti
Ama
Ya benim
kendisi.
Bakın ben Savaş Bey'le ilgili yorum yapıyorum ve Savaş Bey bana daha bir iki gün önce talip geldi.
kararım Bahar Hanım yorum yapsın diyorum. Bana yapsın yorum. Tamam.
Sizinle hiç alakalı bir şey söylemeyeceğim.
Evet, ben Bahar'ın yorum yapmasını özellikle istiyorum.
Savaş Bey, Savaş Bey bir şey sorabilir miyim?
bak bir şeyse Evren, özür dilerim.
Evet, sorun buyurun.
Ama Evren bekle. Yani Savaş özellikle Bahar'ın yorumunu merak ediyor.
Evet, ben istiyorum. Bana yorum yapsın, size yapmasın. Ama bana yapsın diyorum. Bir de Serkan da yapabilir.
Zaten ben artık Sabiha Hanım'la ilgili hiç yorum yapmıyorum. Ben Savaş Bey'e yorum yapacağım. Şimdi Savaş Bey geldiğinde biz bayağı bir konuştuk ve şöyle söyledi. Sizi aylardır çok iyi izliyorum. Karakter analizinizi çok iyi yaptım. İşte birçok takdir ettiğim yönünüz var. Bu dobralıktan, dürüstlükten vesaire, pozitiflikten ve benim Instagram'da ve Facebook'ta da ciddi bir şekilde beni takip eden bir insandı kendisi. Sonra benim fanlarım söyledi.
Fanlarınız var.
Var evet ama oluyor insan, oluyor yani öyle bir şeyden böbürlenmek falan anlamında sakın anlamayın.
Evet. Anladım. Anladım.
Şöyle bir şey var, bana bu kadar iyi analiz edip de bana gelen bir insanın benim 360 derece farklı bir karakter tipindeki farklı bir bayana talip çıkması gerçekten ne istediğini bilmiyorsun Savaşçım. Bu kadar söyleyeyim.
Neden? Neden? Niye olamaz mı sizce?
Çünkü beni eğer iyi analiz ettiysen...
E tamam, siz olmuyorsa başkası olur yani. İlla...
Hayır ben oğlum kiminle bakın. Hayır.
Yani siz
Bakın kimin ne istiyor?
şunu mu Bahar Hanım, siz şunu mu demek istiyorsunuz?
Bakın kimin ne istiyorsanız olun.
Bana tamam.
Ama o zaman analizinizde bir takım sıkıntılar var.
Evet.
Onu söyleyeyim ben size.
Yani ya siz şimdi hayır dediğiniz yerde şimdi bu bayana başkasına çıkmak şeyim yok mu hakkım?
Savaş Bey, istediğinizde çıkın. İnşallah mutlu olun. Biz olmadık kiminle Allah yolunuzu açık etsin ama analizlerinizde sıkıntı var.
Ne gibi sıkıntı var?
Bahar Hanım, son derece yersiz bir yorumda bulunuyorsunuz bana göre.
Sorun nerede?
Çünkü müthiş bir ego var bu yorumun altında. Üstelik de Sabiha Hanım'a hakaret de var.
Şurada şunu söylüyor, hani beni anlayan biri, biz Sabiha ile farklı karakteriz diyor ama belki de
Ama oradaki niyet çok
Doğru aslında.
çok da benzer yönleri de, çok benzer yönleri de olabilir.
masum gelmedi bana.
Buyurun.
Yok, ortak yönleri yok bana göre ama bana göre Bahar'la Sabiha'nın ortak bir yönü yok bana göre.
Hiç yok. Sana göre yok.
Bana yok.
Evet işte benim
Ben bir
Bana göre
de söylemek
şey söylemek istiyorum.
tamamen zıt ve terstir.
istediğim o zaten.
İşte o da...
Evet doğru, ben ona gerçekten katılıyorum. Seninle bunun karakterleri bir değil, kesinlikle zıt yani.
Evet, benim de söylemek istediğim tam da bu zaten.
Ben tamam ona katılıyorum. Ben ona gerçekten katılıyorum.
Yoksa eleştiri falan değil yani.
Doğru söylüyor. Doğru.
Allah mutlu etsin.
Tamam doğru.
Herkes yanlış anlamaya yer arıyor hanımlar yani.
Ben bunu zaten senin soracağını tahmin ediyordum yani.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Size önceden birisi talip geldi ve en yakın arkadaşınızla beraber oldu. Yine onların arasını bozmak için yine kıskançlıktan kendinizi gösterdiniz. Şu an burada yapılacak bir şey değil bu Bahar Hanım.
Sabiha Hanım, bugüne kadar bu locanın en kıskanç kadını sizsiniz.
Konuşmayın. Çok rica.
Ben kimseyi kıskanmıyorum.
Sizsiniz. Siz olduğunuzda çok iyi
Lolita
Lütfen,
biliyorsunuz.
kıskandı mı?
lütfen, lütfen Sabiha cümlelerinizi.
Esra'm istemiyorum. Ben bu kızdan yorum istemiyorum.
Sabiha Hanım, ben
İstemiyorum. Neye soruyorum ya?
Lütfen yüksek sesle bağırarak bakın bir şey söyleyeceğim.
siz bağırmayın, siz dışarıda değilsiniz. Kıskanmadı.
Sen de konuşmayacaksın.
Sabiha, Sabiha.
Sen boş konuşma.
Susar mısın Ceyda? İstemiyorum konuşmalarını.
Ben de öyle konuşamazsın.
Ama bakın.
Hey, neredesin? Nereden geldi?
Luvrita lütfen.
Böyle konuşup. Hayır.
Bakın konuşmalarınıza önce tonunuzu ayarlayın.
Esra abla öyle, ben de öyle konuşamaz. Tamam o zaman o otursun ben
Hayır. Luvrita bana mı yapıyorsun bunu?
Her gün senin elinde mikrofon, her gün burada gösterişini sen yapıyorsun. Bugün de son gösterişini yaptın. Sen konuşma.
Luvrita, Luvrita.
Aa, burası hakaret etme yeri değil lütfen.
Arkadaşlar tonunuzu ayarlamadığınız sürece tartışmayı sonlandırırım. Hepinize söylüyorum.
Bahar'ın her zaman getirdiği nokta hep bu oldu. Bugün de böyle oldu. Ben seni alkışlıyorum.
Gördüğünüz gibi Sabiha Hanım, Luvrita ne dedi? Bizi kıskanmadı dedi.
Ben Luvrita'ya sormadım ki. Ben de Kamil ablaya ya da diğer arkadaşlara soruyorum.
Şu Luvrita'yı çağırır mısın?
O yaşayan, ilişki yaşayan onlardı ama o yüzden kusura bakma Sabiha'cığım. Zaten sen benim hiçbir zaman muhatabım değildin canım, şimdi de değilsin.
Küçücük boyunda.
Bakın böyle yüksek.
Esem hoş bir şey oldu mu şu anda?
Ama hoş bir şey mi diye Savaş Bey'e soracaksın.
Bence de seni tebrik ediyorum.
Israrla Bahar Bey, ama Bahar'ın yorumunu isteyen o.
Ben seni kesinlikle tanımak istemiyorum. Kendisi beni de zaten önceden beri takip ediyormuş. Ben burada söylüyorum. Bana da yazdı Esra Hanım. Ben sırf cesaretinden dolayı bana teklif etti diye biliyorsunuz. Cesaretsiz olduğu için erkekler. Ondan dolayı tanımak istemiştim. Onun dışında zaten hiçbir şey hissetmiyorum kendisine. 2 gün önce de yazdı. Buraya gelmeden önce de yazdı. Hala sayfamda da yorumları duruyor. Beni ne kadar takip ettiğini ben de biliyorum. Ve benim sayfama bir gün şunu yazdı. Bahar'a mı çıksam, sana mı çıksam?
Aklım ermiyor diye bir yazı yazdı, sorabilirsiniz.
Doğru söyledin.
Ben sizi tanımak istemiyorum.
Esra Hanım.
Teşekkür ederim.
Esra Hanım. Savaş Bey'e bir sorum olacak.
Evet buyurun. Buyurun sorun.
Loca'dan daha kaç kişiyi analiz ettiniz? Kontenjanınıza daha kimler var ve takip ettikleriniz?
O takip ettiklerim olabilir de şu andaki bunlardı ya.
Yok. Ama şu an yaptığınız hiç hoş bir şey değil. Sabiha Hanım'a siz tanımak istiyorsunuz fakat eski talip olduğunuz Bahar Hanım'dan yorum istiyorsunuz.
Ya ben tamam ya anladım da hayır ben Bahar Hanım sadece benim için yorum yapsın dedim.
Ama bu yanlış.
Niye sizin için yorum yapsın?
Ya sadece yorum yapabilir dedim ben.
Yanlış.
Başka bir şey söylemedim ki. Burada herhangi bir sakınca yoktur yani. Bahar Hanım zaten kararı olumsuzdu. Onunla zaten herhangi...
Ama Sabiha'yı da bu şekilde kendinden uzaklaştırdın.
Ya aslında o saçma bir düşüncedir. Yani illa o öyle olacak diye insanın tanışmasını kimse engelleyemez bence.
Savaş Bey, sırada kim var peki?
Vallahi
Sabiha Hanım da olmadı.
Ya sırada herhangi bir şu anda düşüncem yok yani.
Yok.
Yok. Belki sizin olabilir ama benim yok.
Savaş Bey. Savaş Bey, benim merak
Evet.
Ben 3 haftadır buradayım.
ettiğim bir konu var.
Kimseye de talip olmadım. Olmam da locadan.
Buyurun.
Benim merak ettiğim bir konu var.
Buyur Evren.
Önce eski talip olduğunuz kişiden yorum
şimdi o kadar da büyük konuşmayın. 3 gün sonra bir şey olur.
Evet.
istiyorsunuz ve Sabiha Hanım'a aynı zamanda talip oluyorsunuz.
Evet.
Bunun yanı sıra yorumdan sonra diyorsunuz ki ben zaten Bahar Hanım'ın böyle bir yorum yapacağını biliyordum diyorsunuz. Buna rağmen neden soruyorsunuz?
Yok öyle. Hayır hayır öyle demedim ben.
Hayır öyle dediniz.
Sadece benim düşüncem şöyle.
Hayır, az önce ben çok iyi dinledim, çok iyi biliyorum.
Dedim ki farklı karakterdeki insanlar bunlar dedim sadece.
Ama Bahar Hanım'ın yapacağı yorum zaten tahmin edebiliyordum dediniz.
Ben onu nereden bileyim nasıl tahmin edeceğini?
Bir şey söyleyeceğim.
Kimse bilemez onu.
Peki
Savaş Bey.
Yani burada bir de şöyle bir kural vardır.
öyle olsun.
Hiç kimse daha önceki talibinden genelde yorum istemez. Hani pek objektif olmayacağı için olur da bir laf sokar bir şey yapar diye. Peki sizi uğurluyorum. Ben şu koltukların üzerindekilerini de alalım. Dün Halil Bey daha önce tanıdığı ve reddettiği Yaşar ablaya gel çağır. Bir yan yana durur musunuz?
Çok yanlış tarifler.
He?
Aşırı yanlış tarifler.
Aşırı yanlış tarifler mi?
Ya gel niye?
Ben o kadar kilolu değilim ki.
Oy.
Tahmin yaptım ya.
Şimdi 1.75 boy deyince kabul ediyorsunuz da.
Tahmin ettim belki de.
Ama alakası yok Hatice Hanım kilomla.
Evet, aynen öyle.
Bir tartı getirir
Yani sizce?
Ya bir tartıyı getirin var.
misiniz lütfen?
Gerçekten ben de merak ettim. Senin boyun kaç ki, kilon ne kadar ki? Tahminler tutmadı mı? <laughs>
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Yok dalga geçmiyorum. Tahminler tutup tutmadı. Siz öyle deyince. Belki daha zayıf olabilir.
Tahmininizle alakası yok.
Biraz mikrofonları açalım değil mi? Ha.
Esra Hanım, tahminle bir kere alakası yok. Beni tarif etmenizi böyle beklemezdim açıkçası.
Ya kim?
Ay Sabiha nasıl bir ego ya.
Ya bu kadar insan sert olamaz ya.
Hayır, hayır. Başka bir şey söyleyebilirdi.
Tahmin edebilir.
Ben o zaman kendim olarak düşünebilirdi.
Şöyle söyleyeyim o zaman. Başka türlü söyleyeyim. Boyunuz 1.70, kilonuz 50.
Yani daha iyi. Aynen.
Tamam.
Ay neden bu kadınlar kilo konusunda bu...
Daha iyi.
Çünkü doğru.
Bana soru, ben de 90 kiloyum. Bak görüyorsun şişman.
İbrahim, bak şimdi koca olaydan nereye takıldı
Şimdi
Tabii bak
kaldı?
yok ama ben bir şey söyleyeceğim.
takıldı kaldı.
Bu zamana kadar hep nelerden ağladığını biliyor.
Söyle.
Kimse cesaret edip çıkamamıştı. Savaş'ı o konuda tebrik ediyorum.
Bak görüyor, tebrik ederim.
İlk dakikadan çıktı ve sana hiçbir şey söylemeden geldi buraya.
Evet aynen. Tabii.
Vallahi bravo.
Bence geri tepme.
Görüyorsun.
Bak hiç kimse böyle cesaret edememişti. Etti adam 65 kilo diye adama etmediğini bırakmadım burada.
Evet, cesaret konularında sıkıntılıydı. Öyle ama Esra Hanım 65 kilo ile 50 kilonun arasında çok fark var.
Ya vallahi ya.
Tam 50'den biraz daha fazla olabilirim.
Daha 15 kilo var ya, bayağı da var ya arasında.
Bu erkeklere bir şey söyletmeyeceksin. Hep eline yüzüne bulaş.
Bir de ben böyle talip olmasını da beklemezdim. O ne orada oturuyor, oradan sonra beni kaldırıyor falan. Elinde bir çiçek bile yok.
Nasıl olmanı isterdin?
Aa, elinde bir çiçek bile yok.
Çiçek. Ya ben size bir şey söyleyeyim. Ha, buyurun bak çiçek size. Kurumuş bir çiçek. Pekala benim bir sorum var. Ben bu çiçek olan...
Diyorsun bunu.
Her gün senin elinde mikrofon, her gün burada gösterişini sen yapıyorsun. Bugün de son gösterişini yaptın. Sen konuşma.
Luvrita, Luvrita.
Aa, burası hakaret etme yeri değil lütfen.
Arkadaşlar tonunuzu ayarlamadığınız sürece tartışmayı sonlandırırım. Hepinize söylüyorum.
Bahar'ın her zaman getirdiği nokta hep bu oldu. Bugün de böyle oldu. Ben seni alkışlıyorum.
Gördüğünüz gibi Sabiha Hanım, Luvrita ne dedi? Bizi kıskanmadı dedi.
Ben Luvrita'ya sormadım ki. Ben de Kamil ablaya ya da diğer arkadaşlara soruyorum.
Şu Luvrita'yı çağırır mısın?
O yaşayan, ilişki yaşayan onlardı ama o yüzden kusura bakma Sabiha'cığım. Zaten sen benim hiçbir zaman, hiçbir zaman muhatabım değildin canım, şimdi de değilsin.
Küçücük boyunda.
Bakın böyle yüksek.
Esem hoş bir şey oldu mu şu anda?
Ama hoş bir şey mi diye Savaş Bey'e soracaksın.
Bence de seni tebrik ediyorum.
Israrla Bahar Bey, ama Bahar'ın yorumunu isteyen o.
Ben seni kesinlikle tanımak istemiyorum. Kendisi beni de zaten önceden beri takip ediyormuş. Ben burada söylüyorum. Bana da yazdı Esra Hanım. Ben sırf cesaretinden dolayı bana teklif etti diye biliyorsunuz. Cesaretsiz olduğu için erkekler. Ondan dolayı tanımak istemiştim. Onun dışında zaten hiçbir şey hissetmiyorum kendisine. 2 gün önce de yazdı. Buraya gelmeden önce de yazdı. Hala sayfamda da yorumları duruyor. Beni ne kadar takip ettiğini ben de biliyorum. Ve benim sayfama bir gün şunu yazdı. Bahar'a mı çıksam, sana mı çıksam? Aklım ermiyor diye bir yazı yazdı.
Doğru söyledin.
Sorabilirsiniz. Ben sizi tanımak istemiyorum.
Esra Hanım, Esra Hanım.
Teşekkür
Savaş Bey'e bir sorum olacak.
Evet buyurun. Buyurun sorun.
Loca'dan daha kaç kişiyi analiz ettiniz? Kontenjanınıza daha kimler var ve takip ettikleriniz?
O takip ettiklerim olabilir de şu andaki bunlardı ya.
Yok. Ama şu an yaptığınız hiç hoş bir şey değil. Sabiha Hanım'ı siz tanımak istiyorsunuz fakat eski talip olduğunuz Bahar Hanım'dan yorum istiyorsunuz.
Ya ben tamam ya anladım da hayır ben Bahar Hanım sadece benim için yorum yapsın dedim.
Ama bu yanlış.
Niye sizin için yorum yapsın?
Ya sadece yorum yapabilir dedim ben.
Yanlış.
Başka bir şey söylemedim ki. Burada herhangi bir sakınca yoktur yani. Bahar Hanım zaten kararı olumsuzdu. Onunla zaten herhangi...
Ama Sabiha'yı da bu şekilde kendinden uzaklaştırdın.
Ya aslında o saçma bir düşüncedir. Yani illa...
Sizi kafeye gönderiyorum o zaman.
Esra Hanım, ben tek bir şey söylemek istiyorum.
Söyle Bahar.
Ay lütfen ben sende konuşmuyorum, sen de benimle konuşmayacaksın.
Pekala ben bir yorum almak istiyorum
Seninle ilgili değil,
Lütfen.
ya.
Tamam hayır istemiyorum.
Savaş Bey'le ilgili konuşacağım.
Bu...
Ben de senin talibin geldiği zaman konuşturmuyorsunuz.
Seninle ilgili değil, Savaş Bey'le ilgili konuşacağım.
Pekala ben bir şey söylemek istiyorum.
İstemiyorum.
Savaş Bey bana talip gelmişti, hatırlatırım.
Olabilir, olabilir.
Savaş Bey'le ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Çok istiyorsanız almış olsaydınız o zaman.
Ben bir şey söyleyebilirim. İki kişi de yorum almak istiyorum. Bir Bahar Hanım, diğerisi de Serkan.
Tamam, gördüğünüz gibi Sabiha Hanım benden de istiyor. Şimdi Esra Hanım o kadar...
O zaman buyurun.
Ya yorumlar ama herkes yorum yapabilir.
Mikrofonsuz. Ben kendisine yorum yapmıyorum ve gelen talibine de bir gün yorum yapmak istedim.
Herkesin yorum yapma hakkına sahiptir bence. Herkese yapabilir yani.
İstemediği için de ben yorum yapmadım. Burada da çok büyük tepki
Ama
Ya benim
vermişti kendisi.
Bakın ben Savaş Bey'le ilgili yorum yapıyorum ve Savaş Bey bana daha bir iki gün önce talip geldi.
kararım Bahar Hanım yorum yapsın diyorum. Bana yapsın diyorum. Tamam.
Sizinle hiç alakalı bir şey söylemeyeceğim.
Evet, ben Bahar'ın yorum yapmasını özellikle istiyorum.
Savaş Bey, Savaş Bey bir şey sorabilir miyim?
bak bir şeyse Evren, özür dilerim.
Evet, sorun buyurun.
Ama Evren bekle. Yani Savaş özellikle Bahar'ın yorumunu merak ediyor.
Evet, ben istiyorum. Bana yorum yapsın, size yapmasın. Ama bana yapsın diyorum. Bir de Serkan da yapabilir.
Zaten ben artık Sabiha Hanım'la ilgili hiç yorum yapmıyorum. Ben Savaş Bey'e yorum yapacağım. Şimdi Savaş Bey geldiğinde biz bayağı bir konuştuk ve şöyle söyledi. Sizi aylardır çok iyi izliyorum. Karakter analizinizi çok iyi yaptım. İşte birçok takdir ettiğim yönünüz var. Bu dobralıktan, dürüstlükten vesaire, pozitiflikten ve benim Instagram'da ve Facebook'ta da ciddi bir şekilde beni takip eden bir insandı kendisi. Sonra benim fanlarım söyledi.
Fanlarınız var.
Var evet ama oluyor Insta, oluyor yani öyle bir şeyden böbürlenmek falan anlamında sakın anlamayın.
Evet. Anladım. Anladım.
Şöyle bir şey var, bana bu kadar iyi analiz edip de bana gelen bir insanın benim 360 derece farklı bir karakter tipindeki farklı bir bayana talip çıkması, gerçekten ne istediğini bilmiyorsun Savaşçım. Bu kadar söyleyeyim.
Neden? Neden? Niye olamaz mı sizce?
Çünkü beni eğer iyi analiz ettiysen...
E tamam, siz olmuyorsa başkası olur yani illa.
Hayır ben oğlum kiminle bakın. Hayır. Bak.
Yani siz
Bakın kiminle istiyor.
şunu mu Bahar Hanım, siz şunu mu demek istiyorsunuz?
Bakın kiminle istiyorsanız olun.
Bana tamam.
Ama o zaman analiz et, o zaman analizinizde bir takım sıkıntılar var.
Evet.
Onu söyleyeyim ben size.
Yani ya siz şimdi hayır dediğiniz yerde şimdi bu bayana başkasına çıkmak şeyim yok mu hakkım?
Savaş Bey istediğinizde çıkın. İnşallah mutlu olun. Biz olmadık kiminle Allah yolunuzu açık etsin ama analizlerinizde sıkıntı var.
Ne gibi sıkıntı var?
Bahar Hanım, son derece yersiz bir yorumda bulunuyorsunuz bana göre.
Sorun nerede?
Çünkü müthiş bir ego var bu yorumun altında. Üstelik de Sabiha Hanım'a hakaret de var.
Yok. Şurada şunu söylüyor, hani beni anlayan biri, biz Sabiha ile farklı karakteriz diyor ama belki de
Ama oradaki niyet çok
Doğru aslında.
çok da benzer yönleri de, çok benzer yönleri de olabilir.
masum gelmedi bana.
Buyurun.
Yok, ortak yönleri yok bana göre ama bana göre Bahar'la Sabiha'nın ortak bir yönü yok bana göre.
Hiç yok. Sana göre yok.
Bana yok.
Evet işte benim de
Ben bir şey söylemek
Bana göre tamamen
söylemek
istiyorum.
zıt ve terstir.
istediğim o zaten.
İşte o da
Evet doğru, ben ona gerçekten katılıyorum. Seninle bunun karakterleri bir değil, kesinlikle zıt yani.
Evet, benim de söylemek istediğim tam da bu zaten.
Ben tamam ona katılıyorum. Ben ona gerçekten katılıyorum.
Yoksa eleştiri falan değil yani.
Doğru söylüyor. Doğru.
Allah mutlu etsin.
Tamam doğru.
Herkes yanlış anlamaya yer arıyor hanımlar yani.
Ben bunu zaten senin soracağını tahmin ediyordum yani.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Size önceden birisi talip geldi ve en yakın arkadaşınızla beraber oldu. Yine onların arasını bozmak için yine kıskançlıktan kendinizi gösterdiniz. Şu an burada yapılacak bir şey değil bu Bahar Hanım.
Sabiha Hanım, bugüne kadar bu locanın en kıskanç kadını sizsiniz.
Konuşmayın. Çok rica.
Ben kimseyi kıskanmıyorum.
Sizsiniz. Siz olduğunuzda çok iyi
Luvita
Lütfen,
biliyorsunuz.
kıskandım.
lütfen. Lütfen Sabiha cümlelerinizi.
Esra Hanım istemiyorum. Ben bu kızdan yorum istemiyorum.
Sabiha Hanım,
İstemiyorum. Neye soruyorum ya?
Lütfen yüksek sesle bağırarak bakın bir şey söyleyeceğim.
siz bağırmayın, siz dışarıda değilsiniz. Kıskanmadı.
Sen mi konuşmayacaksın?
Sabiha, Sabiha.
Sen boş konuşma.
Kısar mısınız Eda Hanım? İstemiyorum konuşmalarını.
Ben de öyle konuşamazsın.
Ama bakın.
Hey, neredesin? Nereden geldi?
Luvrita lütfen.
Böyle konuşup. Hayır.
Bakın konuşmalarınıza önce tonunuzu ayarlayın.
Esra abla öyle, ben de öyle konuşamaz. Tamam o zaman o otursun ben.
Hayır. Luvrita bana mı yapıyorsun?
Yani gerçekten çok, çok kızıyorum. Neden? Mesela abi siz çiçekle geldiniz kabul. Karşıdaki insanı kabul etmese gerçekten ben ondan çok rahatsız olurum yani gerçekten.
Bayan olmadığınız için anlamıyor olabilir misiniz?
Yok hayır ben romantik ama pekala ben çiçeği getirdim size verdim siz hayır dediniz.
Romantik değil misiniz?
O zaman ne olacak?
Ben diyor çiçek getirdim.
Yani
Hayır diyecek. Sen bu arada buna da çık bakayım.
Evet görmek istiyoruz.
Gel çık.
Ama 70 de olabilir.
Ayakkabıyla çık.
Bir Esra Hanım.
Ayakkabıyla otur bir şey olmaz. Otur ayakkabıyla otur.
Dur şimdi. Çıkar.
Esra Hanım. Ben bir şey söyleyeceğim tartılmadan önce.
Söyle.
Söyle.
Savaş Bey 60-65 arası olduğunu neye göre karar verdiniz?
Kilosunu
Ya şimdi boy.
Bir dakika Sabiha Hanım. Bakın şuradan
54 kilo.
Çık çık.
bir bakınca
Sabiha Hanım 54 kilo.
Çık şuraya otur.
53 kilo.
Vay be tahminler tuttu.
Aa, bir şey söyleyeceğim. 53 kilo filan.
Kilo almış kilo almış. 55.
Yalnız Sabiha senin boyun kaç kız? Küçüldü bir anda.
Ya, ayakkabıları var ya büyük gösteriyor.
Evet.
Ayakkabı 5 santimde ayakkabı olsa ben kaç kiloyum pekala siz tahmin edin.
Ben mi çıkayım? Ben çıkayım. Çıkarım. Ay çekme.
Oo 90.
<laughs> Ay kız 62 kilo olmuş.
62.
62 kiloyum.
Ben çıkayım.
hiç göster.
Vallahi.
Bir de ben çıkayım bakayım kaç kilo.
Bir saniye ben daha yeni doğum yaptım. Ya benim bahanem var. Yani bu durumda 61 kiloyum. Tamam daha devam. 80 kilodan düştüm söylemesi ayıp hanımefendiler.
Pekala sizce ben kaç kiloyum?
Yakından tanıyor musun?
Yakından tanımak isterim ama birkaç sorum ve şartlarım olacak.
Tabii buyurun.
Nedir onlar?
Buradan mı olacak?
Onları yok dışarıda.
Yoksa
Asla ilk buluşmada pizza ısmarlama. Tamam mı?
Onu asla zaten tövbeliyim Esra Hanım.
ben zaten pizza yemiyorum hiç.
Okey, şartlarını söyle.
Yok burada değil Esra Hanım.
Tamam.
Burada değil. Baş başa konuşacaksın.